Herkese merhaba sevgili seyirciler. Koronavirüsü gerçekten insanlık adına şer, büyük bir bela, bütün dünya için dehşet bir musibet ve hakikaten e, insanlık büyük bir tehlikenin eşiğinde. Emin olun bunun siyasi, sosyal ve ekonomik sonuçları olacaktır. Zira İspanyol virüsü sonrasında e, dünyanın karşılaştığı en büyük sağlık tehdidi koronavirüsü. İspanyol gribi e, malumunuz bin dokuz yüz on sekiz on dokuz yirmili yıllarda bütün dünyada hüküm süren ve onlarca milyon insanın ölümüne sebep olan bir virüs idi ki o virüs hakikaten hem ekonomik hem sosyal hem siyasal sonuçları beraberinde getirmişti. Aynı şey koronavirüsü bağlamında da söyleniyor. Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri kapılarını kapattı, Avrupa kapılarını kapattı. Bütün dünya adeta kendini tecrit etti ve hapishaneye döndü bütün evren. Dilerim bunun sonuçları İspanyol virüsü gibi milyonların ölümüne neden olmaz. Lakin az önce de ifade ettim, siyasal ve e, sosyal, ekonomik sonuçları olacaktır. Peki Türkiye bağlamında etkileri ne olur diye sorarsanız, hali ile dünya artık küresel bir köy hüviyetinde, e, Madagaskar'da ya da Endonezya'da e, esen bir fırtına bile e, Türkiye'de hissediliyor ise e, ya da Türkiye'de esen bir rüzgar Arjantin'den, Şili'den, e, Japonya'dan e, duyuluyor ise bu olgudan, realiteden kaçınmak mümkün değil. Bu itibar ile koronavirüsü bağlamında e, çok şeye gebeyiz demektir. Tabii bütün dünya etkilenecek hem ekonomik anlamda hem siyasal anlamda ama Türkiye bütün dünyadan biraz daha fazla etkileneceğe benziyor. Şunun için bütün dünyanın en azından belli birikimleri var, belli rezervleri var. Türkiye bu noktada hazırlıklı değil. Kastettiğim koronavirüsüne karşı sağlık bağlamında hazırlık değil, ekonomik anlamda hazırlıktır. Malumunuz Türkiye zaten dengeler itibariyle, rakamlar itibariyle bıçak sırtında, ekonomi yere çakılmış durumda. Bütün veriler alt üst olmuş durumda. Buradan hareketle koronavirüsünün getireceği çöküş Türkiye'yi tarumar edecek diye endişeliyim. Mesela neler mi olur? Ee, olacağı şudur e, ki bu görünüyor. E, malumunuz sevgili seyircilerim, büyük bir daralma söz konusu bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil. E, haliyle bütün dünyadaki bu daralma e, Türkiye'ye de farklı biçimde yansıyacak, daha ağır biçimde yansıyacak. Buradan hareketle işsizler ordusu arttıkça artacak, şirketler kapanacak, dolayısıyla yoksulluk, fakirlik katlanacaktır. Bu kehanet değil. Her şey ortada, her şey net. Türkiye malumunuz bütün ihracatını batıya yüzde altmış civarında, bütün demeyeyim de yüzde altmış civarında batıya yapan bir ülke. E, batı sokağa çıkamaz halde, sokağa çıkılamayan bir ülkenin mal ihraç etmesi mümkün değil. Bu itibarla Türkiye'nin batıya mal satması güçleşecek. Sadece batıya değil, her tarafta aynı kaygılar var, aynı panikler var. Bu itibar ile Türkiye e, zorlu bir döneme daha yelken açacak. Buna ilaveten bir haftalık turizm rezervasyon iptalleri listesi geldi önüme. Hakikaten e, üzülmemek, kahrolmamak mümkün değil. Zira turizm bizim için sevgili seyircilerim hakikaten tek kurtuluş e, sektörü, dinamo sektör. Öyle iken malumunuz koronavirüsü salgınlığı e, sonrasında turizm dehşet bir vurgun yiyecek ki ilk veriler bunun göstergesi yüzde kırklara varan rezervasyon iptalleri söz konusu. Malumunuz bu aylar, yani Şubat ve Mart aylarında batılı doğulu bütün turizm operatörleri rezervasyonlarını yaparlar. Aileler turizm planlamalarını yaparlar. Buradan hareket ile şu ana kadar yapılan rezervasyonların önemli bir bölümü iptal edilmiş durumda.
Bunun anlamı ifade ettim. Türkiye'nin otuz kırk milyar dolar sıcak paradan, keş paradan, bacasız sanayi dediğimiz sektörden gelecek katma değeri çok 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 yüksek olan ve Türkiye'nin adeta yegane kurtuluşu olan turizm sektöründen vurgun yememiz, çöküşe geçmemiz demek olacak. Bakınız, dövizler gelmemek bir yana, tabii bunun sonucu olarak cari açık katlanacak. Malumunuz zaten elbette koronavirüsü ile dış ticaret zaten olabildiğince daralacak ama cari açığı her şeye rağmen kapatan sektör idi e, turizm. Turizm vurgun yiyince e, cari açık katlandıkça e, katlanacak. E, Türkiye'ye dışarıdan zaten epey bir zamandır sıcak para gelmiyor, sermaye gelmiyor. Oysa borcunu döndürmesi lazım. Borcunu döndüremezse işte son olarak Lübnan'da gördük. Eurobondların e, karşılığını ödeyemediler, temerrüte düştüler, iflasını açıkladılar. Benzer şey Yunanistan'da ve e, Arjantin'de gördük. Bir ekonominin iflas etmesi demek o ülkenin en az yirmi sene geriye e, düşmesi demek. Bakın Yunanistan, Avrupalıların şımarık çocuğu iflas etti. Arkasında Avrupa Birliği var, arkasında Amerika var. Buna rağmen on yıla yakın bir süredir belini doğrultamıyor ki Türkiye'nin arkasında öyle Amerika yok, öyle efendim Avrupa yok. Dahası e, pek çok noktada Yunanistan'dan daha gerilerdeyiz, kötüyüz. Yunanistan'ın bütün nüfusu bizim İstanbul nüfusu kadar. Yunanistan Avrupa tarafından, Amerika tarafından bir ölçüde absorbe edilebilir, sırtlanılabilir ama Türkiye'nin öyle bir durumu yok. Bu itibarla Türkiye eğer bir ayağa kayar, temerrüte düşer ise ifade ettim. Bu iki bin birde ya da bin dokuz yüz doksan dörtteki gibi olmayacak. Onlar finans krizi idi. Topyekün bir çöküş demek olacak, vurgun demek olacak ve bunun sonuçları emin olun bir kuşağa mal olacak. Evet, Türkiye bir dönemi, bir kuşağı kaybetmiş olacak. Endişeliyim, önümüzdeki birkaç ay sonrasında Türkiye'nin böyle bir sürece girme noktasında bilgiler var, veriler var, değerlendirmeler var, yorumlar var. Yani Türkiye'nin iflasa yelken açacağı, temerrüte düşeceği, borcunu döndüremeyeceği, zira ifade ettim az önce de hem Üretimin daralması, e, ihracatı tamamen stop ettirecek. Buna ilaveten turizmde e, yenmesi kesin olan vurgun beraberinde sorunlar getirecek ve problemler ağırlaştıkça ağırlaşacak. Eşyanın tabiatı gereği sevgili seyircilerim, bütün bunların siyasi sonuçları da olacaktır. Yani insanlar elbette değerlendirirken dünya koşullarını, dünya konjonktürünü dikkate alırlar ama sonuçta iktidarda olana da bir fatura keserler. Buradan hareketle Recep Tayyip Erdoğan'ın koronavirüsünün yaratacağı iklim, tablo, sonuç bağlamında e, bir bedel ödeyeceği kanaatindeyim. Yani insanlar aç kalınca, insanlar sefil kalınca, insanlar işsiz kalınca, insanlar borcunu ödeyemez hale gelince e, birilerini suçlayacak ve o suçlanacak e, en önemli merci ülkeyi yönetenler olacak. Kuşkusuz Tayyip Erdoğan bunu ters yüz etme adına elindeki medya ile algı operasyonları yapacak. Ee, sorumluluğu başkalarına atacak. Kim bilir belki koronavirüsü Kılıçdaroğlu'nun e, sonucudur. Kılıçdaroğlu getirdi. Müsebbibi odur bile diyecek ama ama bunu dinletecek kitle bulamayacak kanaatindeyim. Buradan hareket ile zaten bıçak sırtında olan, zaten Sırat Köprüsü'nde olan A K P iktidarı bahar sonrasında yaza doğru korona virüsü ile beraber tamamen bir çöküşe geçeceği ve bir bilgiyi paylaşıyorum. A K P içinde bulunan milletvekilleri malumunuz Haziran ayında iki yılını dolduruyor. Bu ne demek? Şu demek, iki yılını dolduran milletvekili emekliliğe hak kazanıyor demek. Yani emekliliği garanti altına aldılar mı? Sonrasında A K P'den kopmalar olacak. Özellikle Ali Babacan'ın Deva Partisi'ne gidecek on beş isimden söz ediliyor. Birkaç gündür bu kulağıma geldi. Beklenen tarih Haziran Tabii Haziran ayı sadece bu milletvekillerinin zamanının dolması bağlamında değil, ekonominin korona virüsü ve e, turizmin vurgun yemesi ve de zaten var olan çöküş nedeni ile tamamen dibe vurması sonrasında e, sadece on beş vekil değil, bunu başkaları da takip edecek ve bu da A K P'de çözülmelerin, A K P'de çöküşün önünü açacak deniliyor. Bu tür değerlendirmeler var. Hülasa tabii korona virüsü bir şer ama her şerden bir hayır doğar diye de bir deyiş vardır. Bana göre, benim şahsi hükmüme göre bu iktidardan kurtulmak Türkiye'nin hayrınadır. Evet, koronavirüsü şerdir, beladır. Dilerim bu belayı hem def edelim hem de bu beladan hareket ile bir şerden de, yani A K P iktidarından da kurtulalım diyorum. Bizi izlemeye devam edin.